Güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben, aşk baş tacı. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.
Ya bunlar ne kanka ya?
Bunları da yani
Bunlar amına koyayım, bunlar gerçekten ne ya kanka?
O 35 tane edit çıktı şimdi amına koyayım. <chuckles>
Harbiden.
RP yapma vakti geldiğinde zaten RP yapılacak. Arkadaşlar bugün IRL sonrası oyun olacak. Aynen. Aynen.
Sene 2050 amına.
Ne yaptı chat? Oh, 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 oh,
Dede, dede.
oh. Falan diye amına koyayım yayının ortasında atak geçirip ölüyorum değil mi?
Ben geldi sanıyordum, meğersem gidiyormuş.
Son rap.
Kanka bunlar şey değil mi bu böyle?
Bunlar ne ama? <laughs>
Of.
Snapchat'te böyle yanıyorum amına koyayım.
Evet. Tek şeylik.
Aynen yanıyorum amına koyayım.
Mustafa'nın attığı fotoğraflar.
Ne alaka abi, Allah Allah.
Tamam bu.
Ya iyi. Ne yaparsan yap ağlıyor gibi gözüküyor.
<laughs>
Bak gülmeyi falan da yine de olmuyor.
Aa.
Ağlama lan, yapma lan.
Aa.
Değmez lan o.
Aa. Aa. Dolunay mı kaçtı gitti orospu çocuğu? Ben de bağ.
İki tane
Bekle ya bekle. Galiba açık yüzünü nereden bulacağız şimdi?
Galiba açık.
Bu neymiş?
Aa, birazcık benziyor da değil.
Hiçbir şey sevmem.
Yok yok.
Hiçbir şeyden hoşlanmam. Hiçbir şeyden keyif vermem.
Big Mouth yazmayı denesene be.
Hiçbir şey bana keyif vermez. Hiçbir şeyden tad almam. Hayat rezalettir. Yaşamak da istemem. Ne kadar komik. Bakayım.
E bu.
Ha?
Ha bu bak.
Bu değil miydi?
Hayır bu değil, bu değil.
Bunu diyordum.
<laughs> Bu da ne amına?
Değil.
Ama
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bu da değil ama bir de benzer.
isim bu, isim bu, isim bu.
Nasıl, keyifler yerinde mi? Nasıl, güzel mi ortam? Nasıl kanka, beni de çağırsanız be. Kanka. Beni de çağırın be kanka be.
Direkt böyle, böyle yazsan çıkar bence.
Beni de. Bakın.
Big Mouth diye.
Şu var. Orospu Necla.
<laughs>
Orospu.
<laughs> Ya tiplere bak.
Bu ne? Hmm. Ödev vermiştiniz hocam. Aynen bu tip. Bu ne?
<laughs> Bir de subscribe to Silva for more yazıyor.
Evet, subscribe yazıyor orada.
Evet. O yazıyor ya. Bu ne? Oo. Bu fikrin altında <laughs> çatal bıçak seti yatıyor.
Evet, doğru.
Ha.
Ben sağdaki?
En tepeden, en tepeden. Bu kadar olmuş zaten.
Abi birinden çok fena ses geliyor. Bak kapat zaten, efektle konuşun.
Emre sikinde değil ki, açmış telefonu.
Emre. Emre.
Yarrak.
Korkudan çıktı orası çocuğu odadan.
Korkudan harbi çıktı.
Bu değil. Bu ne oğlum ya?
Yüzün küçüldü.
Oh yeah. Oh.
Bu ne? Bu da boş. Bu değil. Kan kafama sanki pop için çekiciyle patlatmışlar amına koyayım. Şu yüzüme baksana bir ya.
Bu ne amına koyayım?
Let's go motherfucker! Let's go! Yeah! Bu da değil. Aa ya bu.
<laughs>
Tam Finstibal RP'si
<laughs>
Jim Carrey oldu amına koyayım.
bu arada. Güzel.
Şöyle bir şey odana girdiğini düşünsene gecenin vakti.
<chuckles> Ben var ya hiçbir şey yapmam amına.
İyi geceler <laughs> falan deyip böyle biri girecek var ya, ölürüm kanka, harbi ölürüm.
Amına koyayım.
Peki acil. Görev 1. Kapı açık reisi bulmak. Ula oğlum kırmızı şortlu. Bu kadar gerçekten bir efekt ne kadar çirkin olabilirse.
Gelecek.
Bu ne?
Oo işte bu.
Oh yes. İskeletim.
O ne ya? <chuckles>
Ya kanka Scarface yüzü var baksana. Ya fucking your Tony Montana.
Nugget var mı
Evet.
Özellikle McDonald's nugget'ı bu arada.
sunucunuzda exe?
Ben bir nugget'ım evet.
Lanet olsun beni çıkardılar Fred.
Sunucunuzda nugget var mı?
Ona gıtı çıkartırken düşünsene bak.
McDonald's logosu da var.
Burada böyle duruyorsun kanka.
Amına koyayım.
Yukarıdan birisini çekiyor, ananı sikeyim. Uuu. Oh yes. Bak oğlum bu. Bu surat. Evet güzel oluyor harbiden, yarıyor işe. Aa! Full body mi bu? Full body galiba lan. Şuna bak. Oha oğlum nasıl full body olabilir ya bu?
İşte bu.
Kanka altıma harbiden bir şey altıma.
Nereni tuttuğunu da görmüyoruz ki.
İndirsene şu anda.
Risk budur be.
İndiriyor, indiriyor eyvah.
Ama yaklaşma, yaklaşırsan bozulabilir.
Aman diyeyim.
<chuckles>
Aman diyeyim.
Oğlum indirsem şu an. İndirsem harbi bir şey olmaz lan bence.
A, arkanı dönsene, arkanı da almış.
Lan, lan, lan.
Denemeyelim.
A, arkanı dönsene bir.
Denemeyelim, denemeyelim.
Arkanı da almış bak.
<laughs> El
Bak.
Arkası yok kanka.
alemin makarası oluruz Johnny.
Oğlum bunu tam sıyırırken kanka bir anda açarsa orayı. Ben var ya harbi söylüyorum, dünyanın en büyük epik olaylarından biri bu yayın yaşanabilir yani. O şurada kalem var. Kalem mi bu?
O gerçek değil mi lan?
Kalem var.
Sigara la.
Kalem.
Evet, kalem var.
Kafama bir şey mi girmiş? Kaleme de benziyor. Var mı lan böyle full beden?
Tek boynuzu mu var?
Kulağına kalem takmış.
Full bedenleri nasıl bulacağım?
Full body yaz.
<laughs> Bayağı var lan.
Kanka bu nasıl full beden ya? Ya bu nasıl full beden amına koyayım?
<laughs> Bayağı nasıl?
Thanos XD.
Ah! Lan!
Aa çok iyi lan.
Oh yes!
What the fuck?
<laughs> T-pose atıyor.
Duruşa bak.
T-pose atıyor amına koyayım.
Hayır bu olmuyor oğlum. Aha! Bak. Iron Man'e.
<laughs>
Yeah! Oğlum çok iyi ya bu teknoloji. Oğlum böyle aptal şeyler var ya, beni fena sarıyor. Ezeciye bovete te te jinete te te bovete te te jinete.
Ya.
Bu bir Recep İvedik yazsana.
Ula oğlum azıcık taşı topla.
Var mıdır?
Var var bende ekle. Recep İvedik yazsana be.
Recep İvedik mi? İvedik yazdım.
Bak.
Ananı sikeyim. Ne güzel oturttu.
Her şey oturuyor şu adamın yüzüne ya bir de.
Kanka dur.
Şey yaz.
Oğlum full body Batman lütfen olsun ya.
Solda var.
Evet.
Full body'si yok diye
Bu bayağı full body. Full body
Bayağı.
biliyorum.
bu. Oh yeah, got him, yes.
Burun body.
Oh yeah.
<laughs>
Sağında var. Onun sağında var.
Got him, yeah. Bu ne?
2-3 sağ.
Oğlum bu buz amına koyayım ya.
Onun sol altındakine bak.
Bu nasıl Batman amına koyayım?
Sol altı bu mu?
Evet.
Gotham! Gotham! Çabuk oğlum, bir tanesi çalışsın. Acil ya, bir tanesi bari çalışsın.
Bak şu sağdaki olabilir.
Seçtiğinin sağında da vardı.
Bir sol üst.
Oğlum bu fantazi Batman'e değil mi amına koyayım ya?
Batman Beyond'da mı o?
Gel beni kırbaçla. Gotham'da iki gibi buluşup sikeyim seni.
Yok. Batman Who Laughs'tu galiba
Las.
Aa, onun sağındakine bak.
gülen.
Bunun sağındakine.
Gülen Batman aynen.
Kanka yapacak bir şey yok.
Lego Batman oldu.
Geliyorum ben bir dakika.
Bunun bacağı yok bunun da.
Kafası da ayrıldı ki amına koyayım. Onun bir solundaki ne yapıyor?
Kanka yok.
İki sağ.
Aha!
A?
Ya kanka yine beden
Yani o kadar.
Ağzını
O kadar
yok
aç diyor.
yapıyor.
ya.
Ağzını aç diyor. Ağzını aç diyor.
Salak. <chuckles> Ağzını açtı dese ne oluyor? Bir şey yapmıyor.
Gotham! Ah param var. Evet. Malikane. Joker kötü adam. Oh yeah. Param var evet. Ya ışık çıkartıyorum sadece. Bir şey yok gözlerimden amına koyayım.
Böyle tek oluyor değil mi dedin şimdi?
Yapma, bizi öldürüyorsun, yapma.
Gözlerini ayırdı ama.
Şaşı yaparsan ne oluyor gözünü?
<laughs> Şiş yapsana. Şiş yapsana.
Oğlum bir şey değişmiyor ki oğlum. Atıyorum sabahtır. Full böyle böyle bir amına koyayım atacağım şuradan şöylelemesine. <clears throat> Of! Kanka bir saniye. Güzel. Abi onu bulamadık değil mi hala daha biz?
Abi Evil Green yazsan oraya.
Onu buldum.
Onu bulduk.
Şu an var ya gerçekten böyle bir slot oyununun baş karakteri gibiyim ne.
Bakalım çıkaranlar çete <laughs> diyorum.
<laughs>
Hadi bakalım çıkaranlar Telegram grubumuza diye bir başlıyorum buradan.
Az önce bir 10x attı.
Oo, çete gang ya, illegal çete, evet. Fuck yeah. Bu şey değil mi ya? Her kızın profilinde bu var. Bununla çekmiyorlar mı?
Evet. Tabii.
Herkes bununla çekiyor. Bu.
Liseye geçen her kız bir defa bununla fotoğraf çekmiştir.
Sukuna var mı abi? Bakayım. Sukuna. Bu var.
Oha, aynısı.
Ne kadar zor olabilirdi ki maske koymak.
Bakın. Kanka şu yüzüme bir bak ya.
Oha.
Şu yüzüme bir bak kanka. Bu mu daha iyi? Bu mu daha iyi?
Şişko, Sukuna'yı döver misin şu an mesela? Allah Allah.
Suratıma baksana kanka. Sukuna'ya bak. Sukuna'ya bak amına koyayım.
Big Mouth yerine
<chuckles>
Abi bu ne kadar salak bir şeydir ya kanka.
Big
Bu Süpermen yazıyorum. Yaptığı hareketlere bak amına koyayım ya. Bu mudur ya Süpermen?
<laughs> Superman emote atıyor amına koyayım üstüne.
Bu mu yani kanka? Süpermen emot atıyor. Şehrin anası sikilirken yaptı. Let's go. Superhead. Aynen bayağı Süpermen oldum.
Oha.
Bayağı Süpermen'im şu an.
<laughs>
Fuck you bitch. Ağzımı açma da hiçbir şey yaramıyor.
Arkada savaşıyorlar.
Bayağı evet. Şu an.
Vay amına koyayım.
<laughs>
Oh! At the Starman ezeciyete. Ezeciye buvete. Te te ejnete. Oğlum çok güzel ya bunlar. Oğlum ama. Oğlum almıyor ama ellerimin hepsini ya. Evet arkadaşlar. Bayağı Henry Cavill'a benzedim değil mi kanka? Bak birebir aynısı.
Oha, aynı.
Evet. Şu emota baksana, gerçekten benim cüce halimin.
<laughs>
Harbi beni şokladıkları o cüce halim var ya böyle.
A!
At the Starman ezeciyete.
<chuckles> Ne güzel gidiyor abi.
Böyle gidiyor.
Ekranda kaybolacak.
Bu çok iyiymiş lan. Bu en iyisi.
Bu bayağı iyi amına koyayım.
Bu harbi en iyisi.
Pelerini şimdi siktirme onu.
Önemli zaten.
Oğlum pelerini nasıl?
Feler.
Süpermen'in böyle bir sorun çektiğini düşünsene amına koyayım. Pelerini sikerim şimdi.
Bana pelerine dokunabiliyor muyum? Bunu tutayım. Anladın mı?
İşte bu kadar.
Adamı sikerler. Tamam abi, bu kötü. Darkmoon canım benim, aramıza hoş geldin 5 kişiyle birlikte. Bulabildin mi Ejder? Teşekkürler Ejder.
Big Mouth değil de Big Face yazsan.
Ejder.
Big Face.
Big Nose yazsam.
Evet, ben de onu diyecektim.
Bir nose yazalım bakalım. Dur. Bekle, ben anlayacağım, ben hangisi olduğunu anlayacağım, bekle.
Let him cook.
Kapı açık mı?
Yok yok, bu değil.
Kapı açık mı? Kapı.
Uşağım. Kapı açık mıdır da?
Kanka shitpost'a döndü kanal. İyice amına koyayım. Bunlar nedir ya birader? Bu değil. Bunlar değil abi.
Chat, Mahmut'un adı Evil Green. Şey değil. Aradığımızınki değil.
Yo. Yo o değil abi, ben biliyorum zaten ya. Kapı açık mı? Galiba bu değil.
Değil değil.
Ben onu gördüğümde tanıyacağım ya.
Bir info geldi. Ejder Lensa'da Big Mouth. Mr. Bean fotosu var. Diye bir info geldi. Ne kadar sıkma bilemem.
Bu ne peki? Bu ne amına koyayım ya?
Keloğlan'daki
<laughs> Ne
Bu ne
uzuna döndü amına koyayım.
kadar kötü bir şey bu.
oğlum? Ozan! Ah!
Orhan.
Ah! Ah! Ay! Annem gitmememizi söyledi. Ne yapayım ben de? Darkmoon'um çok teşekkür ederim. 5. ayını birlikte aramıza. Hoş geldin kardeşim, nasılsın? İyisin?
Big Mouth'u beraber yazarsan çıkıyor diyorlar.
Keyifler nasıl, yerinde mi? Big ne?
Big Mouth ağzı birleşik yazarsan birleşik yaz bu. TH.
<laughs> Suratıma sağ.
<laughs>
Şöyle bir anda yazıp şak diye kafamı çeviriyorum ya böyle. Big Mouth. Mouth. Bu mu?
Tıkla bak.
Aynen öyle.
Bu mu kanka?
Bu mu? <laughs>
Ben gördüğümü söyledim.
Tam tersi çıktı kanka.
Sikmişler. Beni de sikmişler.
Sikerler.
Yaparlar.
Seni de sikerler sarı. Buralarda bir yerlerde. Ama bundan tam böyle aptal troll olmaz mı? Baksana Ejder. Bak. Nasılsınız? Keyifler nasıl, yerinde mi? Nasıl, iyi mi? İyi olsun.
Bundan bu sesli troll olur.
Bu mülayim ya.
Ha? Mr.
Mülayim.
Bean fotolu bir şey var mı burada?
Bakıyorum.
Yok.
Yok. Bizi yemiş.
Seni de sikmişler.
Aa, selamünaleyküm. İyi yayınlar.
Aleykümselam bro.
Aleykümselam.
Gel kardeşim, seni de siksinler.
Aha.
Ya benzeri var da. Yo bu o değil ya.
Değil. Benzer.
Bu o değil bro. Ben gördüğümde çıkaracağım onu. Ebenin amı yani.
Bu iş değil. <laughs>
Abi onu bulamayacağız ya galiba.
Kimi arıyoruz? Mahmut'u mu?
Abi
Mahmut değil.
Mahmut'u bulduk da
Mahmut'u bulduk. Bak Mahmut nerede biliyor musun?
Yok kaçık bu trollü arıyoruz.
Anasının amcığında.
aptal trolü bulamadık.
Mahmut anasının amcığında. Geldik. Bunda sıkıntı yok.
Bununla bir alan genişletme atabilirsin abi.
Derp Face diyorlar. DERP.
For.
Değil. Bu mu?
Kafanı kaldırsan birazcık.
<laughs>
Hiç olur yok ya.
Şu amına kodumu şey var ya.
<chuckles> Hiç olur yok.
Şeylerde kapının böyle merceğinden bakıyor ya.
<chuckles> Evet.
Çıkacak mı kanka bugün dışarı?
Hiç yokmuş oluru.
He? Bu değil. Face bak bak troll face suratına bak. Nasıl benziyor mu?
Bakın oğlum troll face olmuş.
Güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben, aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.